Balıkesir'de dolu dolu bir haftayı geride bıraktık. Şehrimizde neler oldu? Hangi hizmetler vatandaşlarımızla buluştu? İşte haftanın öne çıkan gelişmeleri. Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Akın, Edremit'te düzenlenen toplu açılış töreninde konuştu. B T T Edremit Akaryakıt İstasyonu'yla OnOn Kafe'nin Ayvalık ve Burhaniye şubeleri aynı anda hizmete açıldı. Başkan Akın hem yer altında hem yer üstünde dev yatırım hamleleri başlattık. Tüm gayemiz Balıkesir'in ve halkımızın kazanmasıdır dedi. Balıkesir bu yıl ikinci kez Tarım ve Hayvancılık Fuarı'na ev sahipliği yapacak. Başkan Akın, fuarın geçen yıla göre beş kat daha büyük bir alanda düzenleneceğini, katılımcı firma sayısının da yetmişten yüz kırka çıktığını söyledi. Bu fuar üreticimizin sofrasına bereket katacak diyen Akın, fuar öncesi düzenlenen lansmana belediye başkanları, oda başkanları ve sektör temsilcilerinin katıldığını belirtti. iki beş Ekim tarihleri arasında gerçekleştirilecek fuar Balıkesir için büyük bir değer olacak. Büyükşehir Belediyesi tarımsal çeşitliliği korumak ve sürdürülebilirliği sağlamak için yirmi ilçeden yerel tohum topluyor. Balıkesir Çiftçi Eğitim Merkezi arazilerinde oluşturulan yerel tohum koleksiyonunda yetiştirilen sebzeler kentin tarımsal mirasını gelecek nesillere aktarıyor. Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Akın yol açılışında konuştu. Birlik ve beraberlik olunca her şey çok güzel oluyor. Vatandaşımızla hizmet için dayanışma içindeyiz dedi. Yol, Balıkesir, Manisa, Sındırgı ve Gördes belediyelerinin işbirliğiyle tamamlandı. Merhum Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Ferdi Zeyrek'in yapım sözü verdiği yol kısa sürede konforlu ve güvenli hale getirildi. Vatandaşlar uzun yıllardır bekledikleri yolun açılmasından büyük mutluluk duyduklarını belirtti. Balıkesir Plaj Voleybolu Dünya Turu'na ev sahipliği yapıyor. yirmi beş yirmi sekiz Eylül tarihleri arasında Ayvalık Sarımsaklı Plajı'nda düzenlenecek turnuvada otuz ülkeden elli altı takım mücadele edecek. Organizasyon Balıkesir Büyükşehir Belediyesi ev sahipliğinde, Türkiye Voleybol Federasyonu koordinasyonunda ve Ayvalık Belediyesi'nin destekleriyle gerçekleştirilecek.